Yıldız Hanım, hayırlı günler. Davette olanlardan sonra sizi bir ziyaret edeyim dedim.
Lüzumu yoktu albay. Zahmet etmişsiniz.
Herkesin içinde düşmüş olduğunuz durum inanın beni üzdü. Kızgın olmalısınız. Size yardımcı olmak için geldim Yıldız. İstediğiniz her şeyi size sağlayabilirim. Sizi bu bataktan çıkarabilirim. Yapmanız gereken tek şey bana malumat vermek, daha önce yaptığınız gibi. Başka bir ümide ihtiyacınız yok Yıldız. Böylelikle davette yaşadığınız rezaletten sonra bu evden de daha kuvvetli bir şekilde çıkabilirsiniz.
Yıldız. Kim geldi kızım?
Siz gidin şimdi. Ben icap ederse bulurum sizi.
Sen sualimi duymaz mısın? Kim gelmiş derim.
Asker geldi. Tevfik amcayı sordu, ben de yok dedim.
Yarın sabah yola çıkarız albay.
Ya yer değiştirirlerse?
Çok da fazla uzağa gidemezler. En fazla birkaç kilometre yer değiştirebilirler. Hem eğer olur da yer değiştirirlerse... nasılsa artık muhbirimiz var, bize yerini bildirir.
Yıldız Hanım. Buyurun, buyurun lütfen. Buyurun. Buyurun. Yürek kahvesi, çay, ne arzu edersiniz?
Teşekkür ederim.
<clears throat> Buraya kadar çağırdığınıza göre mühim bir şey olmalı.
Size mühim bir malumat vereceğim.
Siz tam bir Helensiniz Yıldız, buna eminim. Neyle alakalı malumatınız?
Kendimle alakalı.
Buyurun.
Bir daha kapıma kadar gelme cüretinde bulunursanız ve bu şekilde davranmaya devam ederseniz...
Ne yaparsınız? Öldürür müsünüz yoksa?
Hayır. Ben böyle bir şeyi yapamam. Ama kaderinizin tayinini General Cevdet'in, yani babamın ellerine bırakırım. O size layık bir şeyi illaki düşünecektir. Bir daha da ikaz etmeyeceğim.
İçimden bir ses yollarımızın yeniden kesişeceğini söylüyor Yıldız.
Bu sizin cenazeniz olursa neden olmasın? Hem Müslüman da olsam sizin cenazenize iştirak etmek isterim. Malum pek seveniniz yok. Cenazenize kimse olmayacaktır. Afiyet olsun.